Ankara'da iki hafta önce cezaevine giren kadının yaşadığı evde bulunan iki aylık bebeğin cesedi apartman sakinlerinin endişe duymasına neden oldu. Olay Etimesgut ilçesinde meydana geldi. Alınan bilgiye göre iki hafta önce uyuşturucu suçundan dolayı cezaevine giren G'nin ailesi kızlarının yaşadığı apartman dairesini temizlemek istedi. Evdeki çalışmalar sırasında G'nin on iki yaşındaki erkek çocuğu E'yi derin dondurucuda bebek cesedi buldu. Durumun üzerine dede A Ç yüz on iki acil çağrı merkezine ihbarda bulundu. Sağlık ekiplerinin yaptığı ilk kontrolde iki aylık erkek bebeğin hayatını kaybettiği belirlendi. İncelemelerin ardından bebeğin cenazesi kesin ölüm nedeninin belirlenmesi için Adli Tıp Kurumu'na götürüldü. Bebeğin kime ait olduğu henüz öğrenilemezken olayla ilgili soruşturmanın devam ettiği öğrenildi. Olayın yaşandığı apartmanda oturan bir kişi korku duyduğunu belirterek.
Burası bizim kendi evimiz ama inan evden sanki soğudum. Böyle huzursuz oldum yani. Biz belli yaşlardayız. Torunumuz bile evlendi. Ee, hayatımda ben daha karakola gitmiş değilim yani. <laughs> Sizi görünce de çok korktum birden. Ondan sonra yani bize yakışmıyor bu. Yani bina olarak da hiç yakıştıramadık.
Yani olay bir akıllara durgunluk veren olay derler ya, biz hani hep o şekilde bir durumla karşılaştık.
Evet evet yani
Biz de e, şok olduk. Panik, korku olarak neler hissettiniz hanımefendi?
evet. Ya tedirgin hissettik. Biz on beş on altı senedir burada oturuyoruz. İstanbul'dan geldik. Emekli olunca çocuklarımız da evlendi, buraya yerleşti. Onların yanında olalım diye. Ama ilk kez böyle bir şeyle karşılaşıyoruz. Çok tedirgin olduk yani. Açıkçası huzursuz oldum. Ben bu gece uyuyamadım. Ben de yeni bir ameliyat geçirdim. Büyük bir ameliyat.
Komşunuz nasıl biriydi? Yani çok etrafa rahatsızlık veren biri olduğu söyleniyor.
Ta, benim çok ilgim yoktu yavrum. O biraz daha alt kattalar ya. Hani bize göre.
Biz de birkaç kişiyle konuştuk da bayağı ses, gürültü falan oluyormuş. Siz işittiniz mi daha önce?
Yok yavrum, ben burada bir şey duymadım hani. Duydum desem hatta bir olaylar olmuş onu götürdükleri gün ilk bir hafta iki hafta önce. Ee, biz hiçbir şey duymadık hatta.
Yaşıyormuş. Bundan on iki gün önce hapse atılmış. on gün. on gün önce.
Uyuşturucudan.
Uyuşturucu.